Herkese günaydın. Bugün 22 Kasım Çarşamba. Haftanın 3. işlem gününden herkese merhaba. Ben Özgür Fedai Durmaz. Haftanın ikinci işlem gününde BIST 100 endeksi Viop akşam seansının normal seans kapanışının üstünde tamamlaması, global piyasalarda risk iştahının yükselmesi ve Türkiye 5 yıllık CDS'lerindeki geri çekilme ile alıcılı başlangıç yaparken gün içinde de alıcılı seyrini sürdürdü. ABD'de 20 yıllık tahvil ihalesine gelen yoğun talepler ile dolar endeksi değer kaybederken bu durum globaldeki pay piyasasını da destekledi. Yurt içinde geçtiğimiz gün ulaştırma sektörü %4,5'un, metal ana sanayi sektörü %2'nin üzerinde değer kazanırken endekste hafta başından beri yükseliş %2,46 oldu. BIST 100 endeksi 3 Ekim'den bu yana 8500 seviyesinin üzerinde tutunamamasının ardından 8200 destek seviyesinin kırılmasıyla 1,5 aylık düzeltme süresi içinde 7400 seviyesine kadar geriledi. 7400'e taban oluşumuyla birlikte endekste 60 günlük hareketli ortalamanın geçtiği 7740 seviyesinin kırılmasıyla 8000 seviyesi dün test edildi. Endeks geçtiğimiz günü 8047 seviyesinden tamamlarken yaklaşık bir ay sonra 8000 seviyesini gördü. Kısa vadede 8010 seviyesini pivot, 8080, 8115, 8180 seviyelerini direnç, 7980, 7910, 7880 seviyelerini destek olarak izleyeceğiz. Dolar bazlı 281,5, 282,7, 285 seviyeleri direnç, 278, 275,6, 274,4 seviyeleri destek olarak takip edilecek. Sıcak çatışmanın devam ettiği Orta Doğu'dan yoğun haber akışları gelmeye devam ediyor. İsrail hükümeti Gazze'deki Hamas hareketiyle esir takası anlaşmasını ve 4 günlük geçici ateşkesi kabul ettiğini açıkladı. İsrail Başbakanlık Basın Ofisi'nden yapılan yazılı açıklamada esir takası anlaşmasını ele almak üzere Başbakan Netanyahu öncülüğünde toplanan hükümet kabinesinin onayladığı karar duyuruldu. ABD'de Fed toplantı tutanakları yayınlandı. Fed'in son toplantısına ait tutanaklar, banka yetkililerinin para politikasının seyrinde ihtiyatlı bir yaklaşım benimsenmesi konusunda hemfikir olduğunu, gelen verilerin enflasyonun düşürülmesindeki ilerlemenin yetersiz olduğunu göstermesi durumunda para politikasının daha da sıkılaştırılabileceğini ortaya koydu. Sıkılaşma mesajları sonrasında dolar endeksi kısmi değer kazandı.